Aşk adamı İbo orman evinde aşk tazeledi. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in aşkları her döneme damga vurmuştu.
Aldığımız nefesleri anladım ki hepsi yalan yalan.
Yazsam kitap olur, çeksem film olur derler ya, o cinsten. Hülya Avşar'dan Derya Tuna'ya, Perihan Savaş'tan Asena'ya liste hayli kabarık ve uzun. İbo'nun fırtınalarla dolu aşk hayatında kavgalar, gürültüler de hiçbir zaman eksik olmadı. İmparatorun en büyük aşklarından Asena ile olaylı ilişkisinden sonra iki bin on bir yılında o elim olay yaşanmış, İbrahim Tatlıses başından vurulmuştu. İmparator aylarca komada kalmıştı. O kötü dönemlerinde yirmi yıl beraber yaşayacağı kadın olan Ayşegül Yıldız'la nikah masasına oturdu. Elif adında bir kızları oldu.
Gelmesin de gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün, ölsem mezarıma Urfalılar gelir ama.
Ayşegül Yıldız'ın henüz on dokuz yirmi yaşında başladığı bu ilişki bazı kesimler tarafından eleştirilse de şimdilerde kırklarında olan Yıldız, İbrahim Bey'in babacan tavrından etkilendiğini söylüyordu. Ayşegül Yıldız'dan boşanan altmış dokuz yaşındaki İbrahim Tatlıses'in hayatına bu kez de yirmi altı yaşındaki Gülçin Karakaya girmişti. Ancak İbrahim Tatlıses ilişkilerinin ilk döneminde çıkan haberleri yalanlıyor, Gülçin Karakaya'nın yardımcısı olduğunu söylüyordu.
Karnımız çok aç demiştiniz.
Evet. Ne yapmıştık yine, mangal mı yapmıştık?
Gene mangal yapmıştık.
Bu Rusya'da mangal bitmiyor arkadaş.
Gerçekse çok geçmeden açığa çıkmıştı. İkili birlikteydi. İddiaya göre Tatlıses'i Gülçin Karakaya ile eski eşi Ayşegül Yıldız tanıştırmıştı.
Nuri Nurani, Berfu Barani, Cemam tibxerati, Tubuki Bukani,
Kulisler evlendiklerine dair söylentileri konuşsa da kimse net bir şey bilmiyordu. Ve bir gün o itiraf Tatlıses'in kendi ağzından kendi yaptığı programda döküldü. Evet kardeşim, evlendim ve mutluyum.
E, heyecan demişken şu an Kuruçeşme'den Bebek'e kadar İmparatoru dinlemek isteyenlerin sırası vardı.
Kuyruk diyorsun.
Bayağı kuyruk vardı. Kendimiz de çektik.
Ne mutlu bana. Ne mutlu bana.
Çok özledik İbrahim Bey.
Aynen. Ben de onlar, ben de, ben de onları özledim.
Çocukluğumuz, gençliğimiz.
Ve şimdi geçtiğimiz günlerde oğlu İdo'yu uzun yıllardır birlikte olduğu sevgilisi Yasemin Şefkatli ile evlendiren İbrahim Tatlıses, Gülçin Karakaya ile oturduğu evden bir fotoğraf paylaştı. Eşi Gülçin Karakaya ile el ele çektirdiği romantik fotoğrafa deniz kenarında bazı evler vardır ya Lebi Derya, bizimkisi de Lebi Orman notunu düştü.